Kirlenmiş ise şu yürekte bir yer, Hakka giden yola gururunu ser. Edeple hayaya yüreğini ver, adam gibi adam ol derim gönül. Bu halk meclisinde yanlışın çoksa, komşuların açken aç gözün toksa, Şems gibi bir eşsiz gül dostun yoksa, ruhunun dostunu bul derim gönül. Cehalet yarası neden kanasın? Mevlana imanla her an anasın. Tövbe dergahında aşkla yanasın. Rabbinin aşkıyla dol derim gönül. Ey nefsim, sen nice haramlar yedin. Yanlışı bırakıp hakkı dost dedin. Ne olursan ol gel, gene gel dedin. Ol Mevlana gibi kul derim gönül. Nasır amel için sağına döne, umudun murada erdiğin güne, bedenin sarılı yürür düğüne, ölümdür tek gerçek, çul derim gönül.